Normalde geleneksel üretim olan fındıkta dip sürgünü ya da karın gelişimi daha iyi. Bakın iki tane yan yana bitki var. Onların gelişimi daha iyi. Kavramlar şu an net değil. Ee, bizim de biraz bizleri çalıştıralım. Şeyleri, kürekleri, kazmalarımızı alıyoruz. Gençler. Diyorlar ki para kazanmak için aşılı fındık daha hızlı gelişir diyorlar. Oysa böyle e, kanallar açtık suyun drene edilebilmesi için. Dikkat edin.
Bu değil mi?
Aynen, içerisine yerleşmiş oluyor. Şu an yok ama.
Şu açtığı şuradaki galeriler burada işte konaklamış.
Hı hı, aynen. Hı hı.
Burada çoğalmış, yumurtlamış. E, buradaki öz suyla beslenip burayı terk etmiş. Şuradan bakın çıkmış gitmiş. Bu kestane. Aha.
Ve fidan dikimine başlayalım. Haydi bakalım.
Bıçak. Bıçak bıçak.
Şurada da devam et herhalde.
elli ikiye düştü. O elli iki bitkiyi biraz önceki gezdiğimiz toprağa sıyırın. Onları dikelim. Marsol anacı. Bu anaç kök çürüklüğüne daha dayanıklı olması ve e, özellikle Betizac ve Manuel gibi çeşitlerle çok iyi aşı uyuşmasına sahip olması nedeniyle seçilen bir anaç. E, klonal olarak üretildi. Daldırma ile çoğaltma sonucunda üretildi. Biz de bunları buraya dikiyoruz ki bundan sonra daldırma ile çoğaltma yöntemiyle bunlardan klonal anaçlar elde edeceğiz ve klonal anaçlar üzerinde Betizac çeşidi olsun. Özellikle Betizac çeşidini aşı yapacağız ve böylece gal arısına dayanıklı olan Betizac çeşidini e, Marsol anacı, klonal anacı üzerinde yetiştirerek doğru üretim yapmış olacağız. Aşı uyuşması çok iyi olacak, kök çürüklüğü hastalığına dayanıklı olacak. Dolayısıyla yeni kurulan bahçelerde tam garantili bir yetiştirme yöntemi olacak. Dikkat ederseniz parselimizde bazı yerlerde çok ama çok boşluklar var. Bu boşlukların sebebi oradaki fidanların kök çürüklüğü hastalığı nedeniyle kurumuş olması. Bu toprak normalde ağır kirli bir toprak. Kök çürüklüğü hastalığına e, müsait olan bir toprak. Dolayısıyla e, biz bu toprakta özellikle ya da kestane yetiştiriciliğinde anaç faktörünü dikkate almamız gerekiyor. Kök çürüklüğü hastalığına dayanıklı anaçlar üzerine aşılı fidanlarla bahçe tesisi yapmamız gerekiyor. E, bu açıdan biz Marsol anacını daldırma ile üretilmiş anaçlarını buraya dikiyoruz ve bundan sonra da seri bir üretime başlayacağız. Çünkü bir taraftan da biz Marsol anacını doku kültürleri çoğaltma yöntemiyle de çoğalttık. Onlarla da seri bir çoğaltıma devam edeceğiz. Yurt dışından Fransa orijinli olan bin dokuz yüz elli yıllarda tescil edilen bir anaç, Avrupa Japon kestanesi melezi, kök çürüklüğü hastalığına dayanıklı, e, ve özellikle Betizak çeşidiyle aşı uyuşması mükemmel olan bir anaç. Şeyimiz yok mu? Bel kürek. Evet, şimdi şu toprakları da kullan. Evet, alın. Evet, güzelce dolduralım.